Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Yemek zamanı. Yetişenler yiyebilir. Sıcak çorba ve bisküvi var. Hadi. E, çok çalışan şirinler için çok güzel yemekler yaptım dostlarım.
Teşekkürler aşçı Şirin. Ah, al bakalım bebek Şirin.
İçimizde en çok çalışan şirin sensin aşçı.
Tabii öyle. Bak şimdi hesaplayalım. yüz bir şirine günde üç kez yemek veriyor ve bu da tam olarak şey ediyor. yüz bir şirin üç kez yemek bir parmak. Aman yoruldum, hemen yiyeyim de doyayım.
Ah, şirin arkadaşlarıma yemek pişirmekten çok hoşlanıyorum. Kendime yemek pişirmekten hoşlandığım kadar tabii. La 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 la. Ah, hiçbir şirin yemeğini kaçırmamalı. Madenci şirin arkadaşımın yemeğini de ben götüreyim.
Oh sevgilim, ah sevgilim, ah sevgilim Şirine. Beni sevmediğini söylersen rengim aniden döner maviye. Sevgilim söyle Şirine.
Sen misin madenci?
Evet, umarım öyledir. Burası çok karanlık, emin olamıyorum.
Ben sana yemek getirdim dostum.
Ha öyle mi? Teşekkürler aşçı. Ee, kalbin her zaman damak zevkin kadar iyidir. Ee, şunu bitirmem gerekiyor.
Aa, vay canına.
Hey, şuna bakar mısın? Bana kalırsa bu bir taca benziyor.
Acaba burada ne işi var dersin dostum?
Böyle şeylere pek aklım ermez benim. Ama bunu mümkün olduğu kadar çabuk Şirin Baba'ya şirinlememiz gerektiğini çok iyi biliyorum aşçı Şirin. Hadi gidelim.
Madenci, madenci, madenci. Şirin baba Şirin bebekle gezmeye gitti ve hava kararına kadar da geri dönmez.
O zaman bunu Doğa Ana'ya kadar götürmem gerekiyor.
O ağır tacı o kadar uzun süre taşıyabileceğini zannetmiyorum. O tacı en çok güvendiği Şirin'e bırakmak zorundasın.
Hmm, sanırım haklısın. Aşçı, Şirin Baba aksini söyleyinceye kadar bu taca kimsenin dokunmasını istemiyorum, tamam mı?
Bana güvenebilirsin dostum.
Tabii, sadece yenilmeyecek olan şeylerde.
Ve böylece tacı koruması için aşçı Şirin'e bıraktım.
Hmm, ormanımızda gömülü bir tac öyle mi? Çok merak ettim.
Ve de çok sıkıcı bir şey. Gerçeği isterseniz sizin ormanınızın altında iki büyülü taç gömülü olmalı. Çok uzun zaman önce iki dev titan dünyanın yönetimini ele geçirmek istemişlerdi. Ve iki titan da bütün yaratıklara istedikleri her şeyi yaptırabilen iki büyülü taç takıyorlardı.
Aa, öyle mi?
Evet öyle. Ve şimdi sana küçük bir tavşan olmanı emrediyorum. Hadi yap bakalım.
Bu iki titanın anlamsız savaşının ormanın diğer yaratıkları için hayatı çekilmez hale getirdiğini söylemem gerekmez tabii.
Ben de sana goril olmanı emrediyorum.
Ama iki tacın da güçleri eşitti. İki titanın bu anlamsız savaşı ikisinin de kazanamayacaklarını anlamaları asırlar aldı.
Ah, ben de sana şey olmanı emrediyorum. Tek kanatlı aptal bir leylek olmanı.
Hey, bekle. Dursana. Bunu daha önce de yapmıştık zaten.
Yapmış mıydık ha? Peki o zaman ben de bu sefer senden iki kanatlı aptal bir leylek olmanı istiyorum. Anladın mı gerizekalı?
Hayır, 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 hayır. Bak. Ah, bu savaşı kimsenin kazanamayacağını anlamadın mı?
Ha, evet, haklı olabilirsin. Hayatımızı bu saçmalıkla boşu boşuna harcadık.
Bu güzelim ormanı mahvetmemizle işin cabası oldu.
O zaman tacımızı atarak bu aptalca savaşa bir son vermeye ve hayatımızın geri kalan üç dört yüzyılını rahatça yaşamaya ne dersin bakalım dostum? Söyle hadi.
Evet. Belki de kendimize iki dişi titan bile bulabiliriz.
Ve böylece iki titan gerçeği anladılar ve taçlarını çıkarttılar. Bu andan itibaren ormana barış tekrar geldi. Ve o iki taç gömülü kaldığı sürece de bu sonsuza kadar devam edecek. Beni anlıyor musun Şirin Baba?
Ama bu kez başımız gerçekten belada Doğan'a. Çünkü bugün bulduğum taç aynı bunlara benziyor.
Aman tanrım, eğer bu taç yanlış ellere geçecek olursa gerçekten büyük sorunlar çıkar.
Ya da yanlış kafalara. Ha, baksana, gözlüklü bu tacı bulduğunu biliyor muydun?
Evet Şirin Baba.
Başımız belada demektir. Doğan'a bir süre için bebeğe göz kulak olur musun?
<laughs> Bu da çok memnun olurum Şirin Baba.
Gidelim madenci, hadi.
Ay! Böyle şiddete başvurmana hiç gerek yok aşçı.
Üzgünüm Bilgin ama hiçbir şirinin ona dokunamayacağına dair madenciye söz verdim.
Neden bir kere olsun denememe izin vermediğinizi hiç anlayamıyorum. Kendini bir kral gibi hissetmenin neye benzediğini merak etmiyor musun yani?
Hayır, ben sadece aşçı olmak istiyorum.
Ne kadar banal isteklerim var aşçı.
Ama bunun çekici bir fikir olduğunu da kabul etmeliyim tabii. Hadi durma, bir kere dene. Ne kaybedersin ki? Ay yo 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 yo. Madenciye yapmayacağına dair söz vermiştin. Neden madenciyi dinleyeceksin ki? Zaten ona sadece başka şirinlerin dokunmayacağına dair söz vermiştin. Senin değil. Madenci benim deneyemeyeceğimi söylememişti ama. Zaten sen aşçıların kralısın, öyle değil mi dostum? Ah, zaten ben aşçıların kralıyım, evet. <laughs> Evet. Ee, karşınızda aşçı Şirin, şef aşçı, aşçı Şirin, aşçı şefi, şef aşçı. Ben Efendi Şirin ha? Evet, ben aşçı, Efendi Şirin, aşçı Şirin. Ben aşçı Şirin, Efendi Şirin'im. <laughs> Gelin ve alın. <laughs> Bakın nasıl şaşıracaksınız dostlarım. <laughs>
Hey aşçı Şirin, ne pişirdin? Tatlı pişirmeyi de unutmadın, öyle değil mi?
Bugün bütün şirinler için yepyeni bir hayatın başlangıcı olacak dostlarım. Bundan sonra hepinizin aşçı Şirin'in verdiği emirleri dinlemeniz gerekecek. Yani Efendi Şirin'in demek istiyorum.
Efendi Şirin mi? <laughs> Bu gerçekten çok komik. <laughs> Sen yemek pişirmeye devam et kral. <laughs>
Bu hiç de komik bir şey değil çocuklar.
Ha, al efendi Şirin, e, sana gerçekten komik bir şey getirdim.
Seni gidi küçük aptal. Şimdi sana Efendi Şirin'in neler yapabileceğini göstereceğim. <laughs> Bize ne kadar komik olduğunu göstersene şakacı Şirin.
Emredersiniz Efendi Şirin.
Beni dinleyin ve itaat edin şirinlerim. Sizden yapmanızı istediğim her şeyi yapmak zorundasınız.
Evet Efendi Şirin.
Usta!
Evet Efendi Şirin.
Senden bana dev bir mutfak yapmanı istiyorum. Hadi bakalım iş başına.
Tamam Efendi Şirin.
Ve geri kalan şirinler de meyve şirinlemeye başlayacaklar ve hepsini köye getirecekler.
Evet Efendi Şirin.
Bütün yiyecekleri köy meydanına getireceksiniz dostlarım.
Evet Efendi Şirin.
Ve oraya dev bir heykel dikmenizi istiyorum. Beni anlıyor musunuz? Yani Efendi Şirin'in heykelini. <laughs>
Evet efendi Şirin.
Acaba aşçı neden yemeklerini bu kadar erken çaldı?
Aa, belki de bizi günde dört kere beslemeye karar vermiştir.
E, bu beni hiç şaşırtmazdı.
Güçlü, neden barajda çalışmıyorsun? Ve ressam, köprüdeki işin bitti mi yoksa? Ha?
Efendi Şirin için meyve ve ceviz toplamamız gerekiyor.
Burada çok garip şeyler oluyor. Gerçekten çok garip şeyler.
Sizi temin ederim ki bu hayatımda diktiğim en harika elbise olacak.
Ben de seni temin ederim ki Efendi Şirin her zaman en iyisini hak eder dostum.
Şirinler, neden işlerinizi yapmıyorsunuz?
Aa, Şirin Baba, Şirinlerin eski lideri geri dönmüş.
Aşçı, saçmalamayı bırak ve başındaki tacı Şirin Baba'ya ver.
Acaba neden orada dikilip duruyorsun madenci Şirin? Yapılacak bir sürü iş var.
Hemen yapmaya gidiyorum Efendi Şirin.
İnanılmaz bir şey.
Gerçekten inanılmaz Şirin Baba. Gördüğün gibi bu taç bana bütün yaratıklara hükmetme gücünü veriyor. Beni anlayabiliyor musun?
Oh tanrım, kötü bir şey aşçıyı esir almış olmalı.
Vay be, acaba yediği bir şey mi dokundu?
Taç yüzünden oluyor. Madenciye ne yaptığını görmediniz mi?
Gücüm seni bile etkilemeye yeter Şirin Baba.
Bak aç, bak canım. Düşünmeni istiyorum.
Sen de Efendi Şirin'e itaat edeceksin Şirin Baba.
Efendi Şirin.
<laughs> Haklısın Şirin Baba. En büyük Şirin benim. Hayattaki en büyük Şirin benim. <laughs> Ve şimdi Şirin Baba, senden evine gitmeni ve orada kalmanı istiyorum.
Emredersiniz Efendi Şirin.
Ah, ah hayır, ay, Şirin babayı da etkisini aldı. Peki şimdi ne yapacağız?
Aa, karanlık çökene kadar ormanda saklansak iyi olur. Bütün şirinler uyuduktan sonra Şirin Baba'yı kurtarmayı deneyebiliriz.
Burası senin yerin değil Azman. Şimdi çekil bakalım üstümden.
Aa, vay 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 vay.
Ha?
Bakın burada kimler var. Aha, sonunda seninle karşılaşacağımızı çok iyi biliyordum Bay Gargamel.
E, sanırım uyuduk ve onları rüyada görüyoruz Azman. Ama yine de onları yiyebiliriz. <laughs> Ah! O...
<laughs> Sana korkak bir kedi olmanı emrediyorum. <laughs>
Ne yaptın kedime? Ama önemi yok. Böylece daha çok şirin yiyebilirim galiba. <laughs>
Gargamel, sana bir köpek olmanı emrediyorum.
Aa, saçmalama seni küçük şeytan.
Otur köpek Gamel. Yakala bakalım.
<laughs> Aferin köpek Kamel. Aferin sana. <laughs>
E, neler oluyor? Neler oluyor burada? Başında tac olan Şirin bana büyü yapmış olmalı. Ben bu konunun sırrını hemen çözmeliyim. Hem de hemen.
Olamaz. Bu korkunç bir şey.
Aa, bu olamaz. Onları sürekli çalıştırıyor galiba.
Onun heykelini yapmaya çalışıyorlar. Hem de meyveli kekle, biliyor musun?
Ne gösteriş be! Ama ne yazık ki hiçbirimiz görünmeden Şirin Baba'nın evine kadar gidemeyiz.
Bütün yapmamız gereken aşçının büyüsü altındaymış gibi davranmak. Hadi çocuklar. Oh Şirin Baba, beni duyuyor musun?
Su getirin, su getirin, su getirin.
O zavallı Şirin Baba çok susamış olmalı.
Aa, ben ona su getiririm.
Başka şirinleyeceğimiz bir şey var mı Şirin Baba?
Su getirin, su getirin, su getirin.
Çok geç kaldık Şirin'e.
Su getirin, su getirin.
Şirin Baba'yı büyünün etkisinden kurtaramayacağız.
Burada ne yapıyorsun söyler misin?
Aa, ya, hiçbir şey güçlü. Gel ben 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 yani hiçbir şey güçlü. Sadece liderimize su su götürecektim arkadaşım. Aa, hiçbir şey değil yani, yaptığım bir şey yok.
Çok iyi. Götürebilirsin.
Su getirin, su getirin.
Dayan Şirin Baba, lütfen, suya şimdi gelecek.
Su getirin.
Ah, işte al Şirin Baba.
Çok hızlı içme olur mu? Bana kalırsa Şirin Baba'nın içme sorunu başlamış çocuklar.
<laughs> Ay, sağ olun küçük şirinlerim. Sonuçtan beklediğim gibi çıktı. Suyu üstümüze döktüğümüz zaman sihirli tacın büyüsü kayboluyor, gördünüz mü?
Demek ki bütün şirinlerin üzerine su dökmek zorundayız.
Aa, olamaz. Gidip su getirmeliyim.
Yo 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 yo, durun şirinlerim. Aşçı bizi durdurmaya çalışacaktır. Doğa Ana'ya gitmeliyiz. Onun elindeki kitap büyüyü nasıl durduracağımızı bize söyleyebilir. Hadi.
Sakar Şirin istediğini suyu getirdi mi acaba efendi Şirin?
E, su mu? Su mu? Ama ben su istemedim ki. Bu benim planlarım için çok tehlikeli bir şey.
Özür dilerim efendi Şirin. Sakar eksik olan şirinlerden biri. Şirine, Bilgin ve Bebek Şirin de listede bulunuyor.
Eski liderleri Şirin Baba'yı kurtaracaklar. Herkesi uyarın. Peşlerine düşün.
Peki ya Doğa Ana bize yardımcı olamazsa?
Ha işte o zaman ne yaparız bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, yakalayın.
Hadi çabuk olun.
Kaçın!
Koşun çabuk yakalayalım onları.
Hadi yakalayın şu kaçakları.
Acaba hangi yöne şirinlediler efendi Şirin?
Benden her şeyi bilmemi nasıl beklersiniz salaklar? Ayrılın ve araştırın.
Emredersiniz efendi Şirin.
Ah ben olmasaydım ne yaparlardı bilmiyorum ki.
Hey, çabuk olun şirinlerim. Doğan'ı yakalamalıyız hadi.
Oo, evet Şirin Baba. Sihirli tacı kontrol edebilmenin bir yolu var tabii. Ama ne yazık ki bu durumda diğer tacı bulmanız gerekiyor. Bu çok tehlikeli olabilir. Eğer onu bulursanız tacı takmadan önce bu sihirli tekerlemeyi okumalısınız Şirin Baba. Aksi takdirde taç aşçı Şirin'i kontrolü altına aldığı gibi sizi de kontrolü altına alabilir.
Abrakadabradan sihirli daha kadar bütün sihirlere baktım ama yok. Bunun başındaki taçla bir ilgisi olmalı Azman. Neyin var senin aptal kedi? Ah. Ah. Aman tanrım. Benim cesur Azman'ım bile korkak bir kedi haline getirmeyi başardı. Kahrolası taç. Evet, şimdi anlıyorum. Bu büyü suya dokunduğun zaman etkisini kaybediyor. Bu yüzden ben ırmağa düştüğümde büyü bozulmuştu. <laughs> Şimdi tek yapmam gereken o küçük mavi yaratıkları... Ha, bu da ne? Ah, demek oradasınız. Sizi gidi iğrenç yaratıklar sizi. Şimdi ben oraya ulaşıncaya kadar yerinizde kalmaya çalışın olur mu? Benim şirin de öyle yemeklerim.
Buralarda bir yerde bir yeraltı labirent olması gerekiyor ve taç da orada. Ve eğer hesaplarım doğruysa labirent de burada e, başlıyor olmalı.
Vay anne.
Gargamel! Gargamel! Gargamel!
Senin o aptal heykelin beni doğruca bu köye getirdi ve otomatik ıslatıcım sayesinde büyün beni asla etkileyemeyecek Bay Şirin. Buna ne dersiniz bakalım?
Efendi Şirin diyecektin.
<laughs> Artık büyün beni etkilemiyor. Aşağı gel ve benimle karşılaş bakalım. Hadi Bay Efendi Şirin, aşağı gel. Hadi durma öyle, aşağı gel, aşağı gel. Yo yo yo, imdat!
Hmm, ah, meyveli kekler çok kolay dökülüyormuş. <laughs>
<laughs> Artık kimse beni durduramaz. Aa, olamaz.
Islak büyünün sonu geldi sanırım Gargamel. <laughs> Şimdi sana bir karga olmanı emrediyorum Gargamel. Uç bakalım. Uzaklara git.
Emredin Efendi Şirin. Gak! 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 <laughs> Oh! Bu, bu şirinlerden nefret ediyorum.
Burası çıkmaz yol.
Ama hiç anlayamıyorum. Eğer harita doğruysa ikinci tacın tam burada olması gerekiyordu.
Ay, haklısın gözlüklü. Korkarım Doğa Ana'nın haritası yanlış.
Ay, vay canına, neler oluyor böyle?
Ay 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 ay. Hepiniz iyi misiniz?
Evet, Şirin Baba.
Evet, Şirin Baba. Evet, artık bitti. Artık ikinci tacı bulmamıza imkan yok.
Ah, haklısın gözlüklü. Ah, tabii oradaki bir taç değilse.
Sonunda Titanların altın tacını bulduk şirinlerim.
Efendi Şirin, Şirin Baba ve diğerleri köye doğru yaklaşıyorlar.
Hmm. Bundan çok büyük bir zevk alacağımdan eminim. Benimle gelin sadık şirinlerim. Gelin ve efendinizin Şirin Baba'ya yapacaklarını seyredin. Şirin Baba mahvolacak.
Aa, e, Şirin Baba, düşünüyordum da. E, sihirli tacı takıp aşçıyla ben karşılaşsam çok iyi olacak.
Kesinlikle olmaz.
E, yardım etmek istemiştim.
Azman! Azman! Neredesin seni gidip pire torbası seni?
Gargamel geliyor, saklanın.
Hu hu! Azman Efendi!
Artık sihirli tacın ne işe yaradığını görmenin zamanı geldi. Hey, Doğan'ın tekerlemesini unutuyordum neredeyse.
Gel bizi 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 bizi.
Büyülü taç, büyülü taç, yer altından çık, sihrin her tarafa saç. Titan tacının ölçüsü büyük, kimin sözünün geçtiğini sakın unutma.
Ha? Şirin Baba, bu ne güzel bir sürpriz böyle.
Evet, kesinlikle öyle. Öyle değil mi Gargamel?
Oh, hayır, başka bir taç daha olamaz.
Gargamel, sana bir eşek olmanı emrediyorum.
Aa, lütfen saçma. Ay, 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 ay.
Ee, Şirin Baba, güçlü olmak nasıl bir duyguymuş? Fena değil değil mi? <laughs> Bu taşla sihirbazların tek kralı olabilirsin. <laughs> Neye gülüyorsun? Sanırım konuştuğun kişinin Şirin Baba olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Aa, haklısın. Ha, çıkabilirsiniz şirinlerim. Gargamel artık gitti.
Aa, işe yaradı. Gargamel'den kurtulduk.
Ve şimdi de ben senden kurtulacağım Şirin Baba. <laughs> Efendinle karşılaşmaya hazır ol Şirin Baba. Sana tavuk olmanı emrediyorum.
Hey, durum çok kötü görünüyor Şirin Baba.
Sana yılan olmanı emrediyorum.
Hey, bunun daha ne kadar süreceğini çok merak ediyorum.
Aynı titanlar gibi. Şirin Baba, bunu ikiniz de kazanamayacaksınız.
Ha, sanırım haklısın Şirine ama sanırım onu aldatabilirim. Buldum. Aşçı Şirin, sen bir yarasasın.
Ama yarasalar gün ışığında baş aşağı dururlar biliyorsun ki.
Ama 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 neler oluyor?
Yaşasın! Yaşasın! Neden yaşasın diyoruz ki? Söyler misiniz?
Doğa anaya hoşça kal de bakalım bebek Şirin. <laughs> Şimdilik bu kadar söylüyor.
Hoşça kalın benim dost şirinlerim. Bu taçlar ormanınızı bir daha asla tehdit edemeyecek.
Hmm, taşları nereye sakladığını çok merak ediyorum Şirin Baba.
Bunu hiçbir şirin asla öğrenemeyecek.
E canım sormuştum işte.
Aa, baksana aşçı, bana kalırsa çok uzun bir süre meyveli kek yiyeceksin sen.
Nedenini bilmiyorum ama meyveli kek bana kendimi kötü hissettiriyor dostum. Bir parça bile yiyemiyorum artık.
Aman tanrım, bu kadar çok meyveli keki ne yapacağız Şirin Baba?
Evet Şirine, belki tatilleri boyunca dostlarımızla paylaşabiliriz, ne dersin?